T V yüzde yüzde yüz programına video konferans yöntemiyle katılan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, F otuz beş programı ile ilgili yöneltilen soruları yanıtladı. İsmail Demir, hukuki sürecin bitmediğini belirterek bunun bir ortaklık sözleşmesi olduğunu ve burada hiçbir şekilde bir ortağın sizi çıkarttık diyerek sözleşmeden çıkartamayacağını söyledi. Demir, bu argümanımızın doğru olduğunu bugün görüyoruz. Çünkü kendileri bu anlaşmadan şu an çıktıklarını beyan ediyorlar ifadelerinde bulundu. İsmail Demir, son yaklaşımla gelen son mektupla belirli bir müzakere sürecinin başlatılacağını da görüyoruz. Şimdiye kadar müzakere ve konuşma ile ilgili fazla olumlu cevap gelmezken şimdi en azından belirli bir müzakere sürecinin başlayacağını görüyoruz ifadelerinde bulundu. Türkiye'nin programı ortak olmak için F otuz beşler için bir nokta dört milyar dolara erişen bir miktar ödediğini söyleyen Demir, verilen bu miktarın karşılığında ortaklıkla ilgili oluşacak haklar, alınacak F otuz beş uçakları ve Türkiye'nin buradan alacağı iş payı ile oluşturacağı ihracat hacmi gibi haklardan mahrum kaldığını belirtti. İsmail Demir ayrıca A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın açıklamasını da değerlendirdi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Rus S dört yüz hava savunma sistemleri A B D'nin güvenliğini tehdit ediyor. Türkiye ve A B D müttefiklerinin Rus savunma sistemlerinden kaçınmaları çok önemli açıklamasının ardından Demir, bizim böyle bir düşüncemiz yok. Biz defalarca bunu bize açıklayın, bizi ikna edin dedik. Endişeniz neyse ittifaklık ruhu içinde bir adım atarız dedik. Ben bir toplantıda Milli Güvenlik Danışmanı Bolton'la teknik olarak bizi ikna etmeniz gerekiyor, bize bir açıklama borçlusunuz dedim. Kendisi de haklısınız, size bir açıklama borçluyuz ve bu açıklamayı yapacağız dedi. O gün bugündür açıklamayı bekliyoruz. Sayın Blinken kendisine iletilen bilgiler doğrultusunda buna inanarak söylüyor olabilir. Ama biz bu bilgileri ileten kişilerin ne kadar samimi oldukları ile ilgili, hangi parametreleri bildikleriyle ilgili endişe sahibiyiz. Ayrıca Yunanistan'ın Rafale savaş uçakları edinmesi ve Ege'de güç dengesinin değişmesine ilişkin soruya da yanıt veren İsmail Demir, güç dengesi değişme meselesinde bizim de sahaya süreceğimiz başka kozlarımız var. Demin Anadolu gemisinden bahsettik. Anadolu gemisi gibi bir platformun veya platformların kullanım opsiyonları çok çeşitli olacak. Önemli bir güç aktarma sistemi oluşturmuş olacağız. Denizdeki gücümüzü arttırmakla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Denizdeki platformlara koyacağımız vurucu sistemlerle önemli bir seviyeye geldik. İnsansız araçlarla ilgili kara, deniz, hava bunların hepsinde çalışmalarımız var.
Akıncı ve Aksungur'un atışlarını gördünüz. Jet motorlu savaşan İHA'mız geliyor. Ve o da devreye girdiğinde bir Rafale'ın güç değiştirici, oyun değiştirici faktör olarak ortada olacağını asla düşünmüyorum. Hava savunma sistemlerimizi de buna eklediğinizde bu güç dengesinin değiştiğiyle ilgili yorumlara biz sessiz kalalım. Onlar güç dengesinin değiştiğini düşünsünler. Çok arzu etmeyiz ama gücün sahada gösterilmesi gerektiği gün gücün kimde olduğunu görürler dedi. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.